Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin yeni niş markası olan Lumina Cordea'nın Eternal Whisper koleksiyonunu inceleyeceğiz. Bu inceleme setini ve bir adet parfümü Lumina Cordea bana ücretsiz bir şekilde ulaştırdı. Ama videodaki yorumlar ve düşünceler tamamen bana ait. Ayrıca beni kırmadılar ve sitelerinde geçerli parfümlerde %10 indirim sağlayan Ege 10 indirim kodunu sağladılar. Eğer bu kodla parfüm alırsanız bana da bir faydası olacak. Bunu belirttikten sonra marka ile ilgili genel bir bilgi vereyim. Lumina Cordea Latince Lights of Hearts demekmiş. Yani kalbin ışıkları. Ve parfümlerinde mottoları Eau de Soul, yani ruhun suyu anlamına geliyormuş. Bunu çok merak ediyordum. Eternal Whisper koleksiyonunda 2 adet feminen, 2 adet maskülen ve 1 adet unisex parfüm bulunuyor. Bu parfümleri ilk koklayışım olmayacak çünkü dayanamadım ve hepsini tek tek denedim. Gerçekten de bağımlılık yaratan kokuları var. İlk olarak unisex parfümlerinden Wand of Heart ile başlamak istiyorum. Wand of Heart, safran, kiraz ve yasemin üst notaları ile başlıyor ve orta notalarda karamel, zencefil ve patchouli ile devam ediyor. Ve kurudukça alt notalarında amber, vanilya ve odunsu kokuları ile oldukça lüks hissettiren ve ilgi çekici bir koku oluşturuyor. Odunsu ve tatlı bir koku olmasına rağmen bence 4 mevsim kullanılabilecek bir koku. Gerçekten de unisex bir koku. Parfümleri extrait de parfüm olmasına rağmen çevrenizi rahatsız etmiyor ve tüm gün üzerinizde kalıyor. Ham maddeleri ise özel olarak farklı bölgelerden getirtiyorlar ve burada karışımlarını yapıyorlar. Diğer bir koku ise feminen bir koku olan Grace parfümü. Üst notalarında mandalina, neroli ve portakal bulunan bu koku çok temiz bir şekilde açılıyor. Ve yasemin, sümbülteber ve ylang ylang çiçekleriyle çok doğal çiçeksi bir koku oluşturuyor. Alt notalarında ise misk, patchouli ve vetiver ile kalıcı bir zemin oluşturuyor. Bu koku feminen olsa da ben kendime çok yakıştırdım ve en çok bunu kullandım. Diğer feminen bir koku ise Sabrosa. İsmi gibi tam bir gül harmanlaması cidden. Sıkar sıkmaz sizi gül ve udun karışımı güzel bir koku karşılıyor. Normalde gül kokularından çok hoşlanmam ama bu parfümde gül çok yumuşak bir şekilde kullanılmış. Üst notalarda gül ile birlikte ıtır çiçeği ve menekşe çok taze bir başlangıç yapıyor. Orta notalarında ise laden ve amber ile koku biraz daha yumuşak ve tatlı bir hal alıyor. Alt notalarında ise ud kendini daha da belli ediyor. Vanilya ve benzoin ile parfümün ana karakterini oluşturuyor. Bu koku da feminen olmasına rağmen havalar soğuduğu zaman kendim de kullanabileceğimi düşünüyorum. Ve maskülen kokulara geldik. Maskülen kokulardan Alchemy, bergamot, yeşil elma ve siyah üzüm ile başlıyor ve karabiber, sedir ve sandal ağacı ile devam ediyor. Alt notalarında ise patchouli, ud ve meşe ile oldukça erkeksi bir koku oluşturuyor. Erkek parfümlerinde siyah üzümü çok sevdiğim için o yüzden bu parfümün orijinal boyunu rica ettim ve beni kırmayıp yolladılar. Bu parfümü özel olarak bir inceleme videosu da yapacağım. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Ve son olarak maskülen kokulardan Remembrance. Remembrance.
Adaçayı, anason ve lavanta ile başlayarak bugüne kadar kokladığım hiçbir şeye benzemiyor. İlk kokladığımda beni çok zorlamıştı cidden. Çok beğenememiştim ama şimdi gerçekten bağımlısı oldum. Orta notalarında bal, tütün ve karanfil ile inanılmaz erkeksi bir koku. Alt notalarında ise vanilya, tarçın ve kahve ile gerçekten çok ilgi çekiyor. Daha çok soğuk havalarda kullanılabilecek bir parfüm olmasına rağmen bu havalarda kullandım ve iltifat aldım. Gerçekten çok yaratıcı, kaliteli ve büyüyeceğini düşündüğüm bir marka. Peki Eternal Whisper koleksiyonundan senin ilgini en çok çeken koku hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaşmayı ve abone olmayı unutma. İş yoğunluğumdan ötürü uzun zamandır mesajlara ve yorumlara cevap veremiyordum. Kusuruma bakmayın. Artık kanalımla ve sizlerle daha çok ilgilenebileceğim.